Şimdi oyunda uzaylılar bizi kaçıracağı falan söyleniyor. Biraz önce oyuna girdim bir 5 dakika. Oyunu bug'a soktuk, nasıl olduysa anlamadım. Arabadan indim, ekran simsiyah falan. Neyse dayı boş ver, hadi yürü ya. National Park'taymışız. Temizlik görevlisiyiz. Uzun bir iş aldık falan filan, işte tatil matil yaparız hesabı diyor. E hadi. Okey hadi canim. Aman. Fenerimiz var. 60'ı geçme diyor zaten, araba gitmiyor anasını satayım. Bu karavan bu arada bizim temizlik aracımızmış. Şu tepelikle Rust'taki küreye benziyor neyse. Cara paketini atmış oraya. Saat 18.35. Navigasyonel durumlar var. Korna olsaydı selam verirdik. Evet, yolun eğimini falan güzel yapmışlar. Bu arada şuraya doğru düştüğünüzde araba bir sağa sola kaykılıyor. Niye selektör yapıyor gibi oldu, neyse. Ağaçlar bildiğiniz Unreal Engine ağaçları. Assetlerden kopyala yapıştır. CTRL C, CTRL V dayı. Ama ambiyans güzel bak. Karşıda Batman'in, şu karşıda hemen görüyor musun? Bak direksiyonun üstüne bak, Batman'in zımbırtısı var. Kanatları var. Bak buraya da 60 yapmışlar. Bak şu modelleme güzel, bak arkada 60 var, gördün mü? Belki de geri döneceğiz, bilmiyorum. Yol diyor ya ileriye gidiyor diyor ya sağ diyor. National Park burada sağda. Buraya girmiştim biraz önce. Oyunu bug'a soktuğumuzda. Zınk. Mat ben dart durt diyor. Burada çöp tenekesi var. Şu tabelaları anlamadım. Pi sayısıyla çam ağacını eşleştirmişler dayı. Burada dikkat tabelası. Sol sağ tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Kızılcahamam Soğuk Su Milli Parkı gibi. Ağaçlar dediğim gibi Unreal Engine'ın standart ağaçları korku oyunlarındaki. Mal çıkıyor yukarıya doğru. Bak aynı tabeladan burada da var. Aman dur bakayım. Hop alırım bir daha in bakayım kanka arabadan. Visit Mount Arthur diyor. Burayı biraz önce de açamadım. Niye açamadım bilmiyorum. Park alanımız. Buralarda bir etkileşim olmadı.
Dağ manzaralı mekanı kontrol edin diyor. İşte dağ manzaralı mekan burası. Başka yok ki. Gidebiliyor muyum buralara? Gidiyorum. Rast'taki kütük. Burada var ya ne et kıyılır ne balık doğranıp mangal yapılır. Dağ manzaralı ama elektriğimiz de var. Staminamız var. Niye bunun farları açık kanka? Aman. O diyor, sen diyor ne örüyorsun dayı la, manyak mısın la diyor. Allah Allah. Şimdi mekanın sahibi buymuş. Dedik ki dayı manyak mısın, bizi korkuttun. O da diyor ki gizemli şeyler olabilir diyor, dikkatli olun diyor. Zaten uzaylıları falan göstermiş. Not diyor ki ya diyor yola devam edeceğiz diyor ya da oturup diyor bir çay içeceğiz diyor. Dayı kayboldu lan. Bunlarla bir etkileşim olmuyor kanka. Oo, ship varla. Bank var, ship var. Ha, buraya mı oturdu bu enayi? Çay may diyor. Selamünaleyküm. Konuş diyor. Niye konuşmuyorum ben de? Yani çay içemeyeceğimize göre yolumuza devam edeceğiz. Manzara cici. Tam Adana kebap yemelik yer. Yürü bakayım. Bakalım ne olacak. Stamina da Allah'a emanet ya. Belki konuştuk ya kapı açılmıştır diyeceğim ama. Yok değil mi kanka, kapalısın, okey. Tam yola devam ya. Bence ileriden bir yerden şey bulacağız. Nedir bu, anahtar gibi bir şey bulacağız muhtemel. Zınk. Yalandan bir de lastik sesi yapmışlar ha. O zaman direkt mi devam edeceğiz? Ani frende cızır diyor mu dedim, cızırdamıyor. Halen 18.35. Madem zaman geçmeyecek niye modellediniz? Stop diyor, dur diyor. Right diyor, sağa dön diyor. Hadi bakayım, böyle zart diye çıkarım acemi gibi. Şu bizim Henry komşu herhalde. Araba niye yamuk gibi duruyor lan? Yol mu yamuk acaba? Lastik izi var şurada. Burada bir olaylar olmuş gibi dur. Aman bu ne?
Dedim ya bir olay var burada. Bitcoin diyor, yumurta diyor. Yine hikaye, aynı hikaye. Oo. Havalar caciki. Bak işte burada olaylar değişir. 20.46 olmuş, gördün mü? Yani 2 saat geçmiş ve ne ara geç. Aha. Ne lan? UFO mu bunlar? Daha ilk dakikadan da göstermez herhalde ya. Right diyor. Yokla değilmiş. Kendimi korkutladım. Ormana giriyoruz dayı, sıkıntı olmasın. Burayı mı araştıracağız? Çık dayı. Aman bu ne lan? Not now. Bir şey etkileşim. Take bed. Aha. Bu ne? Kanka bunu niye verdin bana? Eman. Bu ne şimdi? Bedroom diyor. Amerikan aracımızın farları yanıyor, anladım. Şu güzel olmuş. Girebiliyor muyuz? No key mi? Anahtar acaba posta kutusunda mı? Kanka bu elimize yapıştı ya. Bunu niye verdi bana bu? Atamıyoruz da. Aha. Şurayı falan açamıyor muyum kanka? Mail yok mu? Bizim niye farlı? Ha, yanıyormuş.
O zaman olay burada da değil kanka. Umarım yine bug'a girmemiştir ya. Open ha. Aman. Selamun aleyküm. Bok yedik. Kapanmayan da. Açabiliyor muyum? Hı, sesler gitti, geçmiş olsun. Giysileri alamıyor. Etraf leş. Dolaplar açılmıyor. Radyo açılmıyor. Ben diyor bunu yatak odasına tercih ederim götürmeyi. Ne alaka oğlum ya? Neyi götüreceğiz kanka? Burada bir caciki yok. Aman. Öyle gitti biri. Zınk. Soğap var. Şimdi değil diyor. Tuvalet de var. Bambudan kağıt var. Hadi bakayım, pık yapmıyor. Bir şey şuraya doğru gitti ama. Hıh. Bura ne lan? Tütün mü? Adıyaman tütünü sarmışlar oğlum buraya. Anam. Somebody collective diyor. Oğlum yasak değil mi bu kadar? Tütün olmaz, ayıp. Vergi. Şimdi burada ne var? Hiçbir şey yok burada da. Pıtır değil mi? Gerek yok. Anam. Niye buraya attın kanka? Şuraya atacaktım ben. Tamam. Tamam at. Açılamıyor mu mesela bu take back diyor. Etkileşim yine yok. E'ye basmıyorum ama. Bak şunu güzel yapmışlar. Mercek. Yansıması askeri Amerikan diyor.
Şapkamız var. Yine etkileşim yok. Bu ne? Bir şey çıkacak ya, dur bakalım. Hasır otları var. Aman. Çalışma odamız burası sanırım. Ne diyor? Wandering. Cartürt geç kanka ya. Var mı bir şey? CTRL çalışmıyor. C, Aa, C oluyormuş. Niye eğilir ki insan korku oyununda? G, M, M. Sağ tık da çalışmıyor notlarda. Çanta neyin nesi oğlum ya? Allah Allah. Hiçbir şey yok burada. Şimdi... Aa, duş alıyorsun. Aman. Uyku zamanı diyor. Kurulandık mı kanka? Nemden hasta olmayalım lan. Şimdi oğlum bura niye açık? Tek bed diyor. Selamun aleyküm. Ne oldu? Hı? Niye uyandı bu, geri uyudu? Next morning diyor. Hadi bakayım. O eşsiz manzara. Ciğaramız var. Saate bastım. Kesin bir işler olacak ya, dur bakalım. İç bir daha dayı. Oğlum şuradan biri fırlayacak gibi. Kalkamıyoruz da. Uf diyor. Sigara sağlığa zararlı kanka. Niye onu yaptın ki?
Bir hatlar olacak gibi, <laughs> dur bakalım. Üfle daha iyi. Sonunda. Manzaraya karşı kahvemizi içtik. Açılıyor mu? Evet. Açıl kako. Oğlum nasıl ev bu? Soldier'sın diyor sen. Hı, aldı. Oh sonunda. Ha. Konteyneri atmam lazım. Konteyner evin dışında diyor. Stamina da Allah'a emanet kanko. Bu ne? Orası bank. Üf, evin güzelliğine bak ya. Çek şuraya internet yayıncı evi. Ne oluyor lan? Garip garip sesler geliyor. Bunu atınca bir bokluk olacak gibi ya, dur bakalım. Bık. Döneyim mi? Aha. Not now, şimdi değil. Garaja da bak diyordu sanki. Ama o ne lan? Oradan oraya girdi bu. Tam uzaylı var 51. bölge yeri gibi la. Solar şeyler, ışıklar çok güzel bunlar. Tık. Bu, acaba uzaylıların evlerini temizliyoruz diye bize uyuz mu oluyorlar? Pattara yani, anladın mı? Halen bu objeler ne diyor? Masalar niye kırık lan? Aman. Başka ne var? Bu kapıları ben kapatmadım bu arada. Yine banyo olabilirsin diyor. Tuvalet diyor. İşe diyor. O nasıl işemek la? Pırt yaptı bir de. Leader later. El? Neden? Bu ayıp ama olmaz ki. Elimizi yıkamadık la. Aman, Adıyaman tütününe geldik. Ben şu kapıdan çıkacağım dayı. Oğlum bir şey fırlayacak gibi lan.
Tık. Evet, ekran karardı. Breaking Snaps. Okey. Kapat. Şimdi masada bir et varmış. Hah, ses yok zannettim. Bira eşliğinde diyor, onu yemenin zamanı diyor. Adam da bütün kötü alışkanlıkları maşallah kendisi yapıyor. Bura banyo, burayı geç. Bura nere? Bura bizim yatak odası. Hangi masadan? Şurayı mı diyorsun kanka sen? Dışarıya çık desene gavur. Aman tekmet diyor, zıngırdat diyor. Ketçap ne alaka? Masaya hıtırdat diyor. Oh. Drinkle dayı. Üf. Malı iyi dayı. Bırak şunu. İtle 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 itle. Oh. Ortalık karışacak gibi ya, dur bakalım. Hepsini içirecek herhalde bizi. Aha. Sallanıyorum. Bir de arkaya alkol aldım, sallanıyorum parçasını koysaymış. Tabii denizin ortasına gelmişiz. Hayda. Sağ sola da bakamıyoruz. Sadece yukarı aşağı. Bunu da içtik, gümbürdet. Hayırlı olsun. Var mı başka bir şey? Aa, kuzenim geliyor. Bir şey yapamıyorum şu an. Sağ sol hiçbir şey. Aa, uzaylı oldu. Bak şu. What was the beer diyor. Oo, alırım bir daha. Gerçek miydi diyor. Sanmam dayı. Drink beer diyor la da.
Bunun mesela bir etkisi olmuyor ekstradan. Devamı olduğu için mi acaba? Yine mi drink beer acaba? Muhtemel uyutacağızdır adamı ya. Değil mi? Bura değil. Hadi bir uyusan kanka ya. 9:59 erken. Uyu uyu. E gene 9:59. Ama ekran gitti la. Bu ses ne gacır gacır. Fenerim yok. E çalışmıyor. Ekran curcuna. Bura ne? Bizim giysi dolabımız. Burada emergenci var. Dışarıyı göremiyoruz. Dosya dolapları GG. Aman bura neymiş? Not now şimdi değil. Neden? Aa, bunlar yoktu bak. Mutfaktan light aç diyor mu? Şimdi değil diyor. Ananı satayım. Etme la. Ama. Etme. La dur la. Ne diyor? La la la. Ama etme dostum. Kapıyı mı kapatacaktım acaba? Ne oldu? Öldük. Bira içme simülatör, sigara içme, işeme, banyo, araba sürme, uzaylı görünce ölme. Peki aynı yerden devam ediyor mu? Ediyor. Kapıyı mı kapatacaktık ki o arada la? Aman. Open şimdi değil. Zınk şimdi belki etkileşim böyle oluyordur. Bence direkt odaya mıhlama yapıyoruz. Hiç görmemiş gibi. Anam dur lan. La dur. Stuck diyor. Hayır. Ne yapacağız oğlum, anlamadım ki. Oranın kapısını mı kapatacaktık ki acaba?
Bence oranın kapısı mıydı ya da kaçacak mıydık acaba? Ne yapacağız oğlum? Koş diyor, kapıya diyor. He, dış kapıya koşacağız. Allah canınızı almasın. Deseniz oğlum ya. Dış kapının mandalına koşacağız. Şuraya. Lan. Ananı. Bunlar da geliyor. Oo. Dayı beni kaçırın la. Tokat yedik ama. Bir daha yedik. Hasır otların arasında doğduk. Aha. Kafayı bir kaldıracak. 4. Louis. Mümkün olduğunca uzaklaşman gerekiyor. Girmeyeceğiz mi abi içeriye? Girmeyeceğiz değil mi lan? Tamam. Gene bir halt çıkacak gibi dur bakalım. Aman. Bir de lastiğini yarmayalım da şurada. Hop. Alırım bir dal. Yol nere? Going pozitif. Doğru yerden mi gidiyorum acaba? Herhalde geri dönüş yolunu istemez ya. Heh. Doğru. Sahne girdiyse doğru. Geriye bak diyor. Gene bira diyor la bu. Halen diyor gerçeklerin olduğuna inanamadım diyor. Olay bu diyor. İlk kez korku videosu çektim. Beğenirseniz lütfen kanala abone olun, like atın arkadaşlar. Devamını getiririz. Kalın sağlıcakla.